Sosyal Demokrasi Derneği'nin Ankara'da düzenlediği sempozyum 21. yüzyılda demokrasiye yönelik tehditler, otoriter popülizmin yükselişi başlıklı bu sempozyumu da Artı TV Ankara temsilcisi sevgili Kemal Avcı takip ediyor. Sempozyum hala sürüyor. İşte bu sempozyumla ilgili ayrıntıları sevgili Kemal bize aktaracak ve yanında bir konuğu var. Yine öne çıkan gündemleri de bu sempozyumda bizlere aktaracak. Evet sevgili Kemal, söz sende.
Evet, teşekkürler Fuat. Senin de belirttiğin gibi Sosyal Demokrasi Derneği, Friedrich Ebert Stiftung Derneği ile birlikte 21. yüzyılda demokrasiye yönelik tehditler, otoriter popülizmin yükselişi başlığıyla bir sempozyum düzenliyor. Sempozyum sabah saat 10'da başladı. 3 oturum şeklinde gerçekleşiyor. İlk iki oturum tamamlandı. Şu anda üçüncü ve son oturum yapılıyor. CHP Genel Sekreteri Selin Sayek Böke ve Almanya Sosyal Demokrat Parti Milletvekili ve Dış Politikalar Sözcüsü Nils Schmidt de sempozyumun başında birer konuşma yaptılar. Sempozyumda Fuat Keyman Sencer, Ayata Ersin Kalaycıoğlu, İlter Turan'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda akademisyen sunumlar yapıyorlar. Otoriter popülizmin yükselişi tartışılıyor. Tabii bu soru sadece Türkiye'ye özgü bir sorun değil. Avrupa'da, dünyanın çeşitli ülkelerinde de otoriter popülizm yükselişte. Peki neden yükselişe geçiyor? Nasıl durdurulabilir? Ve yeniden demokrasiye dönmek mümkün mü? Bu konular tartışılıyor. Senin de belirttiğin gibi yanımda da bir konuğum var. Bu sempozyumu düzenleyen Sosyal Demokrasi Derneği Genel Başkanı Bekir Sami Doğan. Hoş geldiniz Sayın Doğan öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Neden böyle bir sempozyum düzenleme gereği duydunuz?
Şimdi biz Sosyal Demokrasi Derneği olarak Türkiye'de sosyal demokrasinin daha gelişip güçlenmesi anlamında yeni sosyal demokrat politikalar üretmeye çalışan bir düşünce kuruluşuyuz. Ve Türkiye bugün tam da bizim bugün düzenlediğimiz sempozyumun konusu gibi popülist otoriter bir yönetimle yönetiliyor. Yani hem tek adam rejimi hem AKP iktidarı popülizmin tanımına uygun bir şekilde hem parlamentoyu tamamen işlevsiz hale getiren bir yaklaşım sürdürüyorlar, hem yargıyı siyasallaştırıyorlar. En son yapılan Adalet Bakanlığı'na yapılan bakan yardımcısı ataması da yargının siyasallaştığının bir temel göstergesi. Ayrıca bütün sivil toplum kurullarını, kuruluşlarını, üniversiteleri işlevsiz hale getiriyorlar. Dolayısıyla demokrasi onlar için sadece göstermelik ve sandıktan sonuç alınacak bir araç gibi algılanıyor. Halbuki bizim için demokrasi çoğulculuk demektir, Az oy alanında, çok oy alanında birlikte temsil edildiği, parlamentoda bütün halkın yeteri oranda temsil edildiği, toplumda elde edilen artı değerin toplum kesimleri tarafından özellikle yoksullardan başlayarak eşit dağıtıldığı bir anlayıştır. Biz bu sosyal demokrat anlayış çerçevesinde hem bugünkü iktidarın neler yaptığını hem de bu otoriter popülizmin 2023 seçimlerine kadar nasıl etkisiz hale getirilebilir, o seçimden nasıl başarıyla çıkılabilir, bunları tartışmak için bu toplantıyı düzenledik.
Nasıl çıkılabilir peki 2023'ten itibaren?
Bundan çıkabilmek için bir kere kesinlikle demokrasiden yana olan güçlerin bir arada olması gerekir. Parlamentonun işlevli hale getirilmesi gerekir. Asıl önemli olan toplumun çok demokrasiler örgütlenmeyle kalıcı hale gelir. Dolayısıyla bütün toplum kesimlerinin son derece etkili bir şekilde örgütlenmeleri gerekiyor. Aktif yurttaşlık bilincinin geliştirilmesi gerekiyor. Seçim güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Tam mahallelerdeki sandık seçmen listelerinden başlayarak Yüksek Seçim Kurulu'na giden süreçteki seçim güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Siyasal partilerin bu iktidarı değiştirmeyi amaçlayan 2023 seçimlerinde değiştirmeyi amaçlayan siyasal partilerin halka daha da dokunarak, halkın ekonomik içinde bulundukları ekonomik sorunları özellikle gündeme getirerek ve çok somut çözüm önerilerini kitlelere anlatılarak 2023 seçimlerinden başarıyla çıkılabilir diye düşünüyorum.
Otoriter popülizm sadece Türkiye'de değil, aslında Avrupa'da ve dünyada yükselişte. Peki neden yükseliyor? Bu hangi zeminden besleniyor?
Bu kesinlikle dünyada ve Türkiye'de dediğiniz gibi otoriter popülizm yükseliyor. Bunun bana göre en temel nedeni 1980'lerde başlayan küreselleşme anlayışının, neoliberal siyaset anlayışlarının artık dünyadaki ekonomik, sosyal ve siyasal sorunları çözemediği için dünyanın ve Türkiye'nin girdiği bunalımdan bir yararlanma olarak görüyorum bu otoriter popülizmin yükselişini. Bunun bana göre tek çıkışı tekrar sağlıklı ve tam demokrasiye dönülmesidir. Ben inanıyorum ki özellikle ülkemizde Demokrasiden yana olanların, özgürlüklerden yana olanların, dayanışmadan yana olanların, eşitlikten yana olanların ve doğanın korunmasına yönelik politikaları savunan başta sosyal demokratlar olarak bütün demokratların bu 2023 seçimlerinde otoriter rejimin değişmesine olanak sağlayacağını ve Türkiye'nin Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılından itibaren gerçekten demokratik bir yönetime kavuşacağına yürekten inanıyorum.
Otoriter popülizm Türkiye'de ve dünyada yükselişini sürdürecek mi yoksa yeniden demokrasiye mi döneceğiz? Gidişat ne yönde sizce?
Bana göre gidişat bütün, yani Almanya'daki seçimler, Güney Amerika'da 35 yaşında bir gencin yanlış hatırlamıyorsam Güney Amerika ülkelerinden birisinde başkan olması, dünyada artık demokrasi yönünde yeni gelişmelerin olacağını ve bize göre de umudun sosyal demokrasi olduğunu, dolayısıyla ben artık popülizmin ve küresel kapitalizmin sonuna gelindiğinin inancındayım.
Türkiye'de de otoriter ve popülist bir yönetim var. Dünyada da örnekleri var. Aynı mı bütün yönetimler? Türkiye'yi diğer otoriter ve popülist yönetimlerden farklı kılan yönler var mı?
Yani hemen hemen hepsinin anlayışları ortak. Yani belli zenginlerin taleplerini yerine getirmek, parlamentoları askıya almak, STK'ları ve sivil toplum kuruluşlarını ve anayasal kurumların içini boşaltmak, bu tür benzerlikleri var ama ülkelerin özelliklerine göre elbette farklı uyguladıkları yöntemler de var. Kutuplaştırma bunların başında geliyor. Özellikle halkı aşağılayan konuşmalar bunun başında geliyor. Özellikle ben Gezi'nin yıl dönümünde Gezi'ye katılan halkımızı ve kadınlarımızı sürtük diyen anlayışın 2023 seçimlerinde burnunun sürtülmesi gerektiğini özellikle söylemek istiyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Fuat Sosyal Demokrasi Derneği Genel Başkanı Sayın Bekir Sami Doğan sorularımızı yanıtladı. Sempozyum şu an devam ediyor. Yaklaşık yarım saat sonra sempozyum da tamamlanmış olacak. Sözü tekrar sana bırakıyoruz.
Evet, Artı TV Ankara temsilcisi Kemal Avcı aktardı. Bize sevgili Kemal'a aktardıkları bilgiler için teşekkür ediyoruz. Evet, tekrar etmek gerekirse Sosyal Demokrasi Derneği Ankara'da 21. yüzyılda demokrasiye yönelik tehditler ve otoriter popülizmin yükselişi başlıklı bir sempozyum düzenliyor. Bu sempozyumu aynı zamanda Almanya'da Sosyal Demokrat Parti'nin vakfı olan Friedrich Ebert Stiftung'da katkı sunduğunu ve Avrupalı milletvekillerinin de bu Sempozyumda konuşmacı olduklarını tekrar hatırlatalım. Zira bu otoriterliğin yükselişi sevgili Kemal de özetledi. Sadece Türkiye'nin sorunu değil, Türkiye'de çok yakıcı bir sorun ama Avrupa genelinde de benzeri çıkışlar var çeşitli ülkelerde. Umuyoruz önümüzdeki dönemde hem sosyal demokratların hem de ötekileştirilen bütün kesimlerin ortak sesinin olduğu bir iktidar hem Türkiye'de hem de Avrupa'da kurulmuş olur. Gün içinden devam.